Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinden güzel görüntülerini ve karelerini sunmaktayım arkadaşlar. Ben de anında günün videolarını ve karelerini sizler için hazırladım. Görmek ve izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Umarım zahmete değer verip birbirinden güzel videolar için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Gecenin Ucunda dizisi heyecan dolu bir bölümünü daha geride bıraktı. Yeni bölümde yaşanacakları şimdiden merak ediyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız paylaşımlarımızdan anında haberdar olursunuz arkadaşlar.